Başlat.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha beraberiz. Ben Ömer, yanımda Hakan var ama o yanımda, yani birlikte oynamayacağız. Şimdi ee, tabii derse.
Oynayabiliriz.
Şimdi hızlı oyna diyoruz. Evet, sezon yetmiş beş mi ne bilmiyorum. Ee, evet, aranıyor rakip Öz, Ö, Oz B L N. Neyse. Bakalım kim yenecek. Adamda bir tane özel şey var. Ba- Arkadaşlar oyun güncellik güncelledikten sonra çok güzel oldu. Yani grafikler falan böyle ee, şey anam ee, ada e, işte seyirciler e, gol attığımızda seviniyor falan. Şimdi bir gol atalım da göstereyim size onu. Bu an dalga mı geçiyorum? Adam çıplak ayak oynuyor. Fakir zenci.
Zenciye benzemiyor. Biz zenciye benziyoruz.
O, evet bakın taraftarlar sevindi. Bir gol daha yapıştırdık mı? Evet şu an iyi gidiyoruz.
O kurt kurt mu?
Vurduk vurduk vurduk. Ve bir gol daha, üç bir.
Ben de.
Evet şimdi. Şimdi hadi hadi bebeğim.
Abi bak çok kötü oldu.
Ve vurduk. Hadi hadi. Anam.
Hayır bak. Aşağıda boşluk olacak. Burada hiç gözükmüyor.
Evet. Bir gol daha. Ve bir gol daha. Zencinin haz, e, ayağı zenci olan gencin hazin sonu. Bir gol daha, altı bir. yedi bir. üç saniyede gol attıran ilk. Evet şimdi reklam verecek. Geçelim. Bir galibiyet. Paramızı alalım. Bir, bir bakayım şey markete. Evet. Ben şu gözlüğü almak istiyorum. Nerede o? Bu. Çok cool gözüküyor. Hadi şimdi e, sezon altmışmış bu arada. E, rakip aranıyor. Ramazan B S B B
B S K. B S K ya. R M Z N B S K ya.
Evet o da özellik seçmedi. Anam kastı.
Abi olmaz ya. Ulan Ramazan. Gol attı. Bu arada ne zamandır kafa topu çekmiyorum.
Kaç video çek?
Of. Lan lan oha bir bağıma gel.
<laughs>
Ağız burun dağılacağım şimdi ya.
Şey oyna. Arkadaşlar şey de oynayabilir. Ne deniyor? Head soccer. Ağız burun dalabiliyoruz onda. Yavşak diyor böyle. Çok güzel bir oyun. Onu da çekebilir.
Of abi ya, kesin yenildik.
Belli olmaz oğlum. <laughs> Ne yapıyor?
Heyecanlandım şimdi.
Heyecandan zıplıyor mu?
Hadi hadi anam. Hadi hadi. Hadi. Ya of, adam gol attı ya.
Adam pro olmuş. Eğer bizi izliyorsa yu yu üç sıfır. Oo.
Fake attık adama.
Oo, son sekiz saniyede.
Hadi be, o da gol girseydi en azından para kaybetmeyecektik.
Kaç lira kaybediyor? Tam senin altında.
altmış lira. Tarafta.
altmış lira mı? üç yüz.
Evet. Bir maç daha yapalım. Bakalım bakalım. Ee, bu zenci. <laughs> Bu zenci bize
Bence bizi büyük dövecek.
artist zenci. Üç tane özel hareket kullanmış. Yuh artık. Evet, bir gol attık. Zenci.
Basketbol mu oynuyorsun? Topa bak.
Zenci. Zenci. Ünlem çıktı. İnşallah donmam. Abi ya.
Ne oldu lan?
Fake. Evet, bir gol daha yedik. Ya bir tablet ya. Oha, adamın <laughs> start düştü. Of of. dört bir zenciye yeniliyoruz.
Bu arada, bu arada, bu arada.
Adam seni yeniyor dört bir. Yuh. beş oldu. Ho ho ho.
Ne yapacağımı şaşırdım abi. Bu zenci, bu videoyu izliyorsan
Zencinin son karargahı.
zenci. Neyse. Ah sonunda.
Avans verdi. <laughs>
Hacım. Artık yani umudumu kestim zaten.
Aynen altı iki, yedi iki ve on iki saniye kalmış.
Neyse. Abi para kaybetmek istemiyorum. Direkt çıkacağım. Paramız gitmiyor bu sayede. Size bir taktik vereyim dedim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.